Yabancı komedi dizilerine baktığımızda bugün her biri 21 dakika sürüyor. Tematik dizilerde 42 dakika gibi bir standart var. Bu bir yetişkinin dikkat süresiyle ilgili. Ortalama bir yetişkin ilgisini, dikkatini 20 dakikada kaybediyor. Oysa biz çok uzun süre sınıf içerisinde katılımcıların dikkatinin yoğun bir şekilde kalmasını bekliyoruz. Yetişkinler için ideali her 45 dakikada en az 15 dakika ara vermek. Bu 45 dakika içerisinde tabii ki ilgilerini yoğun tutmaları çok kolay değil. Ancak o 15 dakikalık molalarda mümkünse binanın dışına çıkması, klimanın dışında hava soluması ve bol bol su içmesi öneriliyor. Bunlara rağmen elbette gün içerisinde enerji seviyeleri birkaç kez düşecek. İlki saat 10.30-11 sularında eğitimin ilk etkisi geçtikten sonra ilk dalganın sonunda bir düşüş olur. Normaldir. O aşamada eğitmen bunun farkına varıp belirli bir ısınma oyunu ya da enerji yükleyecek bir şeyle ilgiyi tekrar çekmek zorunda. Enerjinin sıklıkla düştüğü ikinci aşama öğle yemeğin hemen sonrası. Hele biraz da ağır yediysen çok normal. Öğleden sonranın etkisini arttırmak için yine güçlü bir başlangıca ihtiyaç var. Sıklıkla karşılaşılan üçüncü ve son eğitimin düştüğü alan ise saat 3.30-4 civarında programın bitmesine bir saat kala yaşanan bir etki. Gün bitmek üzere, daha ne kadar devam edecek? Tam o aşamada katılımcıları tekrar ortak etmek, tekrar programa dahil etmek gerekiyor.